Aa, aa, aa. Merhaba, şu bir şeyleri yiyen adam vardı ya hani, böyle masadaki tabağı yiyor, sonra uzaylı yiyor, böyle garip garip tuğla muğla yiyor. Ha, o adam var ya. Ne kadar hayırlı bir adammış. Adama bir tepki videosu çektik. Video üç nokta dört milyon izlendi. Gittim iki bin tane okey taşı dizdim, o iki milyon yüz bin izlendi. Yani mantıken insan ne diyor? Bu adama tepki çekmek daha mantıklı diyor. O zaman bu adama tepki çekelim. Halk bunu istiyorsa halka gerekeni veririz. Halk sizsiniz. Kalp, halk işte benim ailem. Yeah. Woo, yanıyorum yanıyorum. Antalya sıcak tabi. Siz oralarda bir yerlerde işte neresi bilmiyorum, oralarda cıvıl cıvıl böyle geziyorsunuz ama Antalya sıcak, yanıyoruz burada. Oo. Neyse hadi bu her şeyi yiyen adamın yeni videosunu izleyelim. Eğlenceli videoları var, adam manyak gibi her gün video atıyor ya. Bir insan her gün garip garip şeyler yer mi ya? Gerçek değil tabi. Oo, bu sefer ne yiyecek? Stres çarkı yiyecek. İyice yoldan çıktın. Abo ne biçim döndürüyor bak. Bak bak numara.